Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için çok güzel bir video hazırladım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de emeğe saygı olaraktan kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ada Masalı dizisinin 8. bölümüne bir gün kala Poyraz Ali Özgür ve Haziran'dan muhteşem ötesi çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde derledim. Ada Masalı dizisine dair her şeyi benim kanalımda bulabilirsiniz. Dizi Star TV'nin en çok sevilen yaz dizilerindendir. Yarın akşam Ada Masalı dizisinin 8. bölümü Star TV ekranlarında yayınlanacak. Diziye dair her şeyden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.